AK Parti hükümetlerimiz döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız ulaştırma ve altyapı yatırımlarıyla Karayolları Genel Müdürlüğümüzde 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 3796 kilometreye, sadece 6101 kilometre olan bölünmüş yolu 29.701 kilometreye, 8591 kilometre olan BSK'yı 31.669 kilometreye, sadece 50 kilometre olan tüneli 789 kilometreye, 311 kilometre olan köprü ve viyadüğü tam 796 kilometreye çıkardık çok şükür. Bakın 2024 yılında sadece Aydın Denizli Otoyolu'nu, İzmir ve Gaziantep Şehir Hastaneleri kavşaklarını, Antalya Şehir Hastanesi bağlantı yolunu, Mardin Kızıltepe Kuzey İmar Çevre Yolu'nu, Nallıhan Kuş Cenneti Tüneli ve Viyadüğünü, Sivas Malatya yolu Yağ Donduran Tüneli'ni, Tavşanlı Emet Çevre Yolu'nu, İstanbul Çekmeköy Alemdağ Köprülü Kavşağı'nı, Balıkesir Kuzeybatı Çevre Yolu'nun birinci etapını, Bolu Güney Çevre Yolu'nu, Bursa Bilecik Devlet Yolu'nu, Yahyalı Develi İl Yolu'nu, Osmaniye Sakızgediği Kavşağı'nı, Artvin Yusufeli Merkez Viyadüğü'nü, Tekirdağ Barbaros Limanı bağlantısını, İznik Çevre Yolu'nu, Hatay Deprem Konutları bağlantı ve imar yollarını, Ardahan Aşık Şenlik Tüneli'ni ve bağlantı yolunu, Van Hakkari yolunun birinci tüpünü, Güzeldere Tüneli'nin, Bergama Çevre Yolu'nu, Kahta Narince Siverek yolunu, Giresun Eğribel Tüneli'ni, Şanlıurfa Balıkayağı Kavşağı'nı, Mersin Antalya yolu Altınorfoz Viyadüğü'nü, Amasya Tokat yolu Şehit Ahmet Özsoy Tüneli'ni, Tarihi Avanos Köprüsü'nü, Elazığ Harpıtil yolunu, Afşin Elbistan yolunu ve son olarak Teknosap Kavşağı'nı. Daha sayayım mı? Hayırlı uğurlu olsun.